Adnan Bey, Başbakan Davutoğlu, Büyük Önder Atatürk'ün vefatının yetmiş altıncı yılı nedeniyle yayınladığı mesajında şöyle söyledi. Türkiye Cumhuriyeti altmış ikinci hükümeti olarak yetmiş yedi milyon vatandaşımızla gücümüzü bütün dünyaya hissettirmenin heyecanını yaşıyoruz. Kökleri üzerinde yükselen Türkiye, bir dünya gücü olarak bugün bir yandan devraldığı Cumhuriyet mirasına sahip çıkıyor, bir yandan yardımına ihtiyaç duyan herkese elini uzatıyor. Devamı, devamı da var, önerirseniz okuyabilirim.
Güzel. Evet.
Türkiye, Cumhuriyet ideallerine bağlı kalarak daha itibarlı ve daha güçlü bir ülke olma yolunda hızla ilerleyerek bölgesinde barış ve istikrarın savunuculuğunu yapmaya devam edecektir. Bu inançla ebediyete irtihalinin yetmiş altıncı yıl dönümünde Gazi Mustafa Kemal'i şükranla anıyor. Bütün vatandaşlarımı sevgiyle selamlıyorum dedi.
Evet, rahmetliyi arada sırada hatırlamak değil de onun modern İslam anlayışını dünyaya yaymak için çok gayret etmek lazım. Yani o anlatmasaydı, düşün ya, bura, yani bağnazların içinde kalacaktık, Allah vermesin. O anlatma diye zaten bir konu olmazdı da, doğruları öğrenmemiz diye de bir konu olmazdı. Çok çok zor durumda kalırdık. Allah Hızır gibi gönderdi maşallah.
Maşallah, evet.
Atatürk'e Allah'tan rahmet diliyoruz.